Hepinize arkadaşlar, ben Mustafa Gürses tam çekiyor. Bugün sizinle birlikte günah olabilecek bir şey yapacağız. Jungle Nasus. Evet. Ha bu arada Warwick benim, benim amca çocuğu. Ben Nasus'um. Amca çocuğuyuz Warwick'le. Warwick emmi oğlu ne yapıyorsun?
Beni sevmedin mi? Zaten ben de heykellerle konuşurum daha iyi. Şamdanı şeptir, yoğurdullar yordullar, yücem şimşir kaşeptir, bengıl top kızı yordullar.
Sen bilirsin.
Kendini öldürmek isteyen kişi.
Direkt on iki. Arkadaşlar, Warwick Jungle hile midir?
Hesap verme vakti yaklaşıyor.
Ya lütfen ölme ya. Lütfen.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin.
Şimdi benimle dalga geçiyorlar. He. A, oğlum nasıl jungle mı olur lan? Ama siz bunu gördünüz mü siz? Kim? Daha dakika on üçte, üç dakika üçte elli yedi buluyor, buluyor oğlum.
Ruhun ölçülüp biçilecek.
Ya büyük olan ne var?
Meleklerin
Emmoğlu kırmızı yok.
hayatın ötesine yolculuk.
Bunu büyük sayıyor mu acaba? Bakayım. Neyse. Ya.
Uzun, ince bir yoldayım.
Emmoğlu'na bak sen ya. Ay arkadaş. Emmoğlu'na da güven kalmadı bu dönemde.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Tabii. Emmoğlu benim benim kırmızı yok ya. Ne yapacağız? Ha. Ya güzel kasabilsen aslında A P var O P. A P nasıl O P? Ama bekleme süresinde kısalma yok. Sorun mu?
Kalmayacak.
Kolay kolay kısamıyorsun önce. Yordular, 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 la la la. Ah be emmoğlu.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Bu ne acaba?
Bunun da sonu gelecek.
Evet.
Sabrımı zorlama.
Ben buradayım dedim. Ben buradayım. Dalma. E, o da tabii şöyle yaptı tabii efendim. Tabii oğlum ne sandınız?
İşte nihayet gidiyorum.
Anlatıyorum bir şeyler ya.
Ölüm getiriyorum. Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Şey çok da iyi oynayamıyorum da. Ee, şey Cüretkar çampımız olmuş. Ya şöyle yapacağım.
Döngünün parçası.
Kayacıl kesip base atacağım.
Ruhun bir irade.
Hop. Aa, şey kırmızı da mı alsam? Allah kahretsin.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Şimdi benim çizmeyle ilgili bir durum yok değil mi? Alamıyorum, evet varmış. Arkadaşlar Warwick çok güzel bir çar.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Jungle başlayacaksınız, Warwick başlayın. Ha güzel.
Yanmak yalnızca
Ha. Sal. Takım on bir.
Asırlar boyunca bekledim.
Hani oyundayım. An Hani oyundayım dedim. Kapı çaldı da.
Antropomansi, iç organlarda
Bir ağlama sesi geliyor. Ne oluyor lan?
ışığa ulaşmak için
Jungle nasıl steroid de çok güzel şey ya. Neyse ezeriz. İlla ki ederiz.
hesap vermek.
Şimdi seni hmm.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin değil.
Jungle'ımıza da çıkıyorlar.
Ölüm onları bekliyor.
Abi as, A F K sandım nasus oyun. Dakika otuzda üç bin sekiz yüz bir eyvallah.
Hayır ya, para etmiyor.
iki yüz kırk lira beklenir mi? Beklenmez.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Bunu alacağız. Sonra geleceğiz. İyon çizmesi çıkacağız. Çünkü olabildikçe bunu kısaltmamız lazım. Çat çat çat. Çünkü ultideyken biz bir buçuk saniyede bile vuracağız. Bir de maviyle katlanılamaz.
Kilo kilo bakın kilo. El üstünde lo kilo. Ne olur bir daha istemez.
dört yüz vurdu.
Shurima'nın devri geçti.
Bekleyelim biraz. İlla ki bu tarafa gelecek.
Ruhun ölçülüp biçilecek.
Alırım bir dal.
Çağları
Gördüğünüz gibi hayvan gibi vurduk. <laughs> Bekleyelim.
çağlar
Bekleyelim, bekleyelim.
Aga. Hacı.
Kardeşim dön dön. Bu bizim kan kokumuzu alacak. Bir de hiç bulaşmayalım, base atalım.
Bir gözünü açsın.
Kardeşim dört yüz canım var. Kendime hayrım yok.
korktuğu yer. Uzun bir yoldayım.
İlah sindiren. Emmoğlu ne yapıyor şu an acaba? Neyse. Ya.
Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet var.
Emmoğlu. Ya gelsene ya.
Hayatın tersine
Tamam. Ejder çaldırmam da.
Yakında bir şey kalmayacak.
Şimdi orada kabuğunda ye... Hmm. Şu an en çok kim kasmış? üç, altı, dört. Oğuzkan. Ne alayım? Nasus Jungle. Bak bir. Oğuz. Kan.
Hı.
Nasus Jungle ne alayım?
Nasus jungle? Ne? Ne olarak mı?
Hayır. Evet. Şu üçünden.
Öner, önerilenlerden al.
Hayır. Hangisini?
Oo. Bakayım ha. Yani şu donmuş ya kal. Hem bak karşına saldırı hızlı.
Tamam güzel.
Bazı şeyler gömülü kaldı.
Hangi rol R R P S V kendini bilmemek. O yüzden beraber rol R P yapalım.
Ben çok üstte gank gelmedim ya. Özür dilerim. Özür dilemek için bir tek gank gelelim. Ama herkesin jungle'da dalga geçti. Nasus jungle. La bir de şimdi bakın be.
Ee, Selamünaleyküm. Alo.
Warwick geliyor.
A- abi.
İşte nihayet
Ve arkadaşım alabilirim aslında. Ulti atacak.
Abi selamünaleyküm. Can abi burada mısın? Ee, Can abi bana bir tane Rockstar hesabı lazım.
Emioğlu.
Ben bilgisayara format attım ya. Abi bu benim şimdi biliyorsun benim ben kaldırmak için bana bir tane Rockstar hesabı verdiler. Onunla girdi. Abi şimdi hesap tek. Abi hani benim bank kaldırılmıştı ya. Ben bilgisayara format attım. Şimdi o benim bana verdikleri Rockstar hesapları da gitti. Yani bu hesabı girdi.
altı yüz vurdum. Nasıl yani?
Şimdi bana hayır, hani bana bir tane Rockstar hesabı verdiler, tamam mı?
hayat son.
Bana mı kalkması için. Ben de girdim oyuna falan.
Arkadaş.
E, virüs falan girdi. Ben bilgisayar format attım.
Arkadaşlar bu şaka mı?
O Rockstar hesabı gitti abi.
Dandik bir paketten bin altı yüz lira Nasus jungle mı?
Şimdi e, senden ricam abi. Sende fazla Rockstar hesabı varsa verir misin abi?
Ha?
Yani Rockstar hesabı var ya, G T A beş olan.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Dandik bir paket.
Abi hani Rockstar biliyor musun Rockstar Games'i?
Dandik bir paketten Nasus Jungle mı be?
Abi şöyle bir şey var şimdi herkesin e, kendisine nasıl
Yaşamla ölüm arasında
ya Rockstar hesap abi sen buna sanatın ki ya. Ha evet abi Social Club. Social Club. Zaten Games'larcı var ya Rock- Rockstar Games'larcı.
Tamam.
İşte e, abi verebileceğim mi ya da bu fazlan varsa.
İmparatorlukların kaderi
Hmm, güzel farm yapmış. Alır.
Vallahi abi çok güzel olur abi ya zahmet olmazsa. Abi.
Uçtum gittim.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Abi e, bu kend... Mailin var mı abi? Mailini biliyorsun değil mi? Girebilir. Yani şunu diyorum. Senin Gmail'in var değil mi abi?
Boşuna kullandım.
Abi Gmail var ya hani e,
Benim emmi bir görüşeyim ya.
ha, o zaman abi e, bu mail kimdeyse o ay yapması lazım.
Emmi oğlu.
Evet.
Amca ne yapıyor?
Tamam ben şeyden rica edeyim Muhammed abiden bana bir tane versin hesap.
Emmi oğlu amca ne, amcam ne yapıyor?
Eyvallah abi, seni böyle uğraştırıyorum.
Öyle hiç kaçmayı deneme be. Neyse.
Abi bir tane hesap birden fazla girebiliyor bu arada.
asırlar boyunca bekledim.
Hemen atıver sana zahmet.
Ejder'e koş.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Şimdi
Tamam abi.
ben çarpımla değil Q'ymle öldüreceğim çünkü. O yüzden çarpı boşa kullandım.
Tamam ben şimdi bana bu e, bana ba- bana mı saldıran olanlara yazdım işte cevap verirlerse onlardan mail alacağım.
Yalnız
Yazıyorum abi. Geliyorum abi.
ölüm
Yok abi olmuyor.
Ne vuruyorum lan ben?
Ölüm onları bekliyor.
Peki. Tabi hemen efendim ya. <laughs> B F de hep. B F, B F'yi de yapıyoruz lan hadi. Şey.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Lan bu Daven'dı.
Devri geçti. Çağların içinde.
Emmi. Ya emmi gitme ya. Neyse.
Çağlar bir nefese geçiyor.
Ya emmi ne yapıyorsun sen ya? Emmi ama yani. Emmi görüşürüz. Akşama yemek var. Gelsene. Gördüğünüz gibi Nasus Jungle böyle oynanıyor arkadaşlar. Not alın. Tamam, çok kötü bir şey yapmadım. Tek yaptığım şey falan kesek. Lux güzel oynadı ya. Bence Lux bir şey hak ediyor. Bir honor hak ediyor. Bil sen de bir sus ya. Profesör.
Oy arkadaşlar lanet tuttuk ya. Kapsül açılım videosu hadi. Çalının gözleri. Girintili çıkıntılı. Destansı yardım. Dahi usta. H D P'li geçiyor tam.
Buyur abi.
B eksi almış. Güzel oynamış.
Olmuyor abi.
Şimdi Draven Rap bir.
Kim abi?
Küfür, hakaret, nefret söylemi. Atatürk e, dur.
Yok abi, olmadı.
Allah'a küfür. Cassiopeia yapıyoruz. Küfür, hakaret, nefret söylemi. Atatürk'e küfür. Bunu ne yaptım ben bilmiyorum. Küfür, hakaret, nefret söylemi, küfür. Şimdi şu kapsülü açıp videoyu bitirelim o zaman. Ulan şunları bir kullanabilsem. Yoksa. Hmm, interesting. Yakında gelecek videonun spoiler mıydı bu yoksa? Neyse. Buna nasıl çıkıyorum ben ya? Hmm. Video yirmi yedi dakika güzel oynamış. Hepinize görüşürüz arkadaşlar ben. Bir sonraki video lütfen ama lütfen Lux mid olsun ya. Gelmiyor bir mid. Mid. Belki de mid seçmediğimden de aslında. Doğru olabilir, neyse. Hepinize görüşürüz. Sonraki video için beklemeyi kalın. Bay bay.